Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır Scary Teacher Deli Öğretmen videosu gelmiyordu. Şu anda sanırım 10. bölümdeyiz arkadaşlar. 10. bölüm, 11. bölüm ve 12. bölüm olacak. Diğer videoları için Scary Teacher'ın diğer bölümlerinin nasıl geçildiğini bilmiyorsanız eğer arkadaşlar, videolarıma bakın. Bir önceki videolarımda muhakkak var. GTA videosu gelecekti bugün. Ama GTA'da bir sıkıntı var arkadaşlar. Yapmak istediğim çok güzel bir modlama sistemi var. Onda büyük bir sıkıntı yaşadık. Onun için GTA videolarımız birkaç gün gecikebilir. Bilginiz olsun. Şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelelim şuraya. Bu bölümde yapmamız gereken, hocamız gördüğünüz gibi böyle yaylanıyor falan. Esneme kösneme hareketleri yaptı. İçeriye mi geçti hoca? Şezlong muydu ya bu arkadaşlar? Şimdi bu görevde yapmamız gereken şezlongu keseceğiz. Ayaklarını kıtır kıtır keseceğiz. Ondan sonra kaçacağız hoca buraya gelmeden. Bu muydu acaba? Lan hoca geliyor galiba. Oğlum aa, testere kayboldu, baka girdi. Suya mı attık testereyi? Abi nasıl ya? Bak şimdi çıldıracağım he. Lan nereye gitti bu? Oyuna restart atabiliyor muyuz? Restart atalım. Arkadaşlar bug'a girdi oyun. Abi yok böyle bir şey. Bu da beni buluyor. Böyle şeyler genelde beni bulur. Evet, başladık. Şimdi hocamız spor yapacak havuz kenarında. Birazdan gelecek. Herhalde havuza girmek için üstünü falan değiştirecek. Havuza atlayacak herhalde. Bir bakalım. Şu an esneme hareketlerimizi yaptık. Şuradan hemen gidelim. Testeremizi alalım. Bak şu an arka bahçede. Evet, burası Scary Teacher'ın arkadaşlar malzemelerinin olduğu yer. Bu arada domuz kapanı var abi. Domuz kap, Allah cezanı vermeye. Domuz kapanına kapıldık. Şimdi hala havuz kenarında. Kapı seslerini acaba algılıyor mu? Bakalım, dur. Şimdi içeriye girdi. Girdi mi? Allah'ım. Yakalanıyorduk az kalsın. Camdan bizi görmezse bu işi bugün halledeceğiz. Şuydu galiba. Buraya mı geliyor? Aa, neden kesmiyor? Abi hangisiydi ya? Oğlum hangisini keseceğiz biz?
Cut off the... Abi kesmiyor. Bıçak kesmiyor. Aha geliyor galiba. Aa hangisi acaba? Çok enteresan. Allah'ım Allah'ım yakalanacağız. Nerede? Lan geldi. Eyvah bizi gördü mü? Görmedi. Abi oyunda bir <laughs> bug mı var, ne var? Hayır abi, ipucu almamıza gerek yok da. Yani böyle de bir saçmalık olmaması gerekiyordu. Oyunda ufak tefek bug'lar var işte. O bug'lar sayesinde sıkıntı oluyor. Aa niye kesmiyorsun hemşerim? Arkadaşlar. <laughs> Sanki para istiyor. Parayı yatır ben de keseyim diyor. Oğlum keser misin? Acaba şu muydu? Bak hoca da zırt pırt gelip duruyor. Adamın asabını bozuyor ya. Aha kestim vallahi billahi. Kestim mi? Aha kestim. Topuk style'a. Şimdi şurada beklesek olur herhalde ya. Bakalım abi nereden gelecek bu? Ön taraftan gelirse beni hayata küstürecek. Neredesin? Deli öğretmen çık dışarıya. Aha geliyor. Evet deli öğretmenimiz çıktı şu anda. Bana doğru geliyor. Beni görürse herhalde olmaz değil mi? Bana doğru geliyor bu. Psikopat hoca hadi uzan oraya da gör. Ya işte bu, işte bu. <laughs> Evet güzel. Arkadaşlar şimdi yeni bölüme geçtik. Şuraya bir no thanks diyelim. Bakalım bu bölümde ne yapacağız? Play. Şu an üşüyoruz. Ha, evi soğuk, hava soğuk, üşüyor. Biz de herhalde sabote edeceğiz. Gerekli malzemeleri bir arayalım bakalım. Şimdi dediğim gibi her ne olursa olsun tüm malzemeler genelde burada çıkıyor. Haberiniz olsun. Şuraya gelelim. Gasolin. Ha şöyle yapabiliyoruz mu acaba? Oraya benzin dökeceğiz galiba. Dur bakayım. Şunu almamıza gerek var mı? Alalım. Aldık, süper. Şimdi bu hocamız aşağıda mı yukarıda mı onu öğrenmemiz gerekiyor. Evet aşağıdaymış şu anda kapımızın önünde. Merdivenin altında duvardan yana gidiyor. Kafa baga girdi.
Hadi hoca git, işimiz var gücümüz var. Evet hoca hazır mutfağa dolanıyorken abi benim de mutfağa girmem gerekmiyor muydu? Su falan alacaktım. Hoca bir çık oradan hoca. Hoca çekil bakalım. Çok güzel hocamız gidiyor. Hemen bir ardından kontratak yapalım. Eyvah geliyor. Hayır, kontratak yapamıyorum. Son 400'lüğe geldik. Gürbat'ın birinci, Şah Batur ikinci geliyor. Hadi oğlum çekil oradan ya. Bak işimiz var gücümüz var. Ulan hoca yaktın beni, yaktın. Hoca üst kata gitseydi çok iyi olacaktı ama mutfakta dolanıyor. Benim gideceğim yerde dolanıyor. Hoca hadi. Bekletme beni. Hoca şu anda duman oldu galiba. Ben tekrar bir kontratak yapacağım. Tırnaklarını kontrol ede dursun o. İnşallah burada değildir. Nerede lan hoca? Abi hoca nereye gitti? Neyse ben verdim yangını. Eyvah geliyor hoca, geliyor hoca, geliyor hoca geliyor. Baka sokacak beni.
Stay out of my house, little rat.
<laughs> Son anda kaçtım.
That's strange. Why did the fire suddenly stop burning?
Hadi bakalım hoca. Ben şuradan kaçayım. İşte bu. <laughs> Güzeldi. Bu bölüm de süperdi. Abi yalnız hoca benim aklımı aldı ya. Çok kötü aklımı aldı. Şuna no thanks diyelim. Bir sonraki bölümümüzü inceleyelim hemen. Bu bölümü bilmiyorum, bakalım. Ha yine banyo ile ilgili bir şey mi acaba? Tamam, daha önce saçını kel yapmıştık hocanın.
Steamy steam, can't wait to be clean.
Ha, tekrar mı yapacağız acaba saçlarını? Kel yapacağız. Şampuanları arkadaşlar 3-4 video geriye giderseniz kanalımda videosunu göreceksiniz. Bunu bir seferlik kel etmiştik ama şu anda nasıl olacak? Tekrar kel yapmamız gerekiyor galiba. Şu an üst katta mı bu? Üst kata bir tırmanalım. O da şu anda üst katta. Aşağı kata gidiyor. Güzel. Sen bir aşağı git bakalım. Ben sana hesabını çok pis soracağım. Eyvah görme beni. Güzel. Altta oturup dinleniyorken ben de şöyle odaya sızayım abi. Abi neresiydi bunun banyosu, neresi ya? Gözünü sevdiğim. Evi o kadar büyük ki saray yavrusu mübarek. Heh, evine geldik. Eyvah yukarı geliyor.
<laughs> Gel bakalım. Galiba yine kel edeceğiz hocayı. Hocam, hocam. Eyvah geliyor, eyvah. Bu sefer beni yakalayacak, ensileyecek. Son 400'lüğe girdik arkadaşlar. Son 400'lük. Baga sokacağım bunu. Beni baga sokacak hoca yoksa. Abi lütfen beni yakalama. Bak şurada görevimiz var. Büyüksün reis, büyüksün. Hadi git banyonu yap, bir şeyler yap. Bir temizlen, paklan. Değil mi? Şöyle bir kendine bak hoca. Ha, şuradan kaçayım. Ben arkadan cız. Oh, son anda kurtulduk sayılır. Yoksa kelle gidiyordu yani. Beni havaya kaldırıp gırtlaklayacaktı. Ha, şuradan kaçayım abi. Bu arada ekstra benim şunları almam gerekiyor. Bir dakika. Enerjim vardı aslında ama oğlum böyleyken bizi yakalamasın hoca. Neyse dışarıdayım, buraya gelemiyor herhalde. Hoca lütfen hadi. Git de görevimizi bitirmiş olalım. Bodrum katına iniyor bu sefer hoca. Ya arkadaşlar benim burada 8 diyor. Neden basamıyorum canı? Çok enteresan. Ya hoca üşüyor. Ha şu anda gidiyor galiba. İzleyelim, devam. Hadi hoca çık yukarıya ya. Çık, adamı sinir ediyorsun. Bana doğru geliyor şu anda. Ya hoca bak beni sinir ettin he. Bana doğru niye geliyorsun arkadaşım? Çık yukarıya. Vallahi bana geliyor bu. Abicim gider misin? Allah ciddi kafayı yedi lan. Baka girdi hoca. Ben şöyle uzaklaşayım. Şurada buraya kadar gelebiliyor mu acaba? Şuralarda ben bari enerjim falan arayayım. Ne yapayım? Enerjimiz tükendi. Ha buraya gidemiyoruz. Çok güzel. Hocam öleceğim. Hadi gözünü sevdiğim. Enerjim <laughs> kalmadı ya. Sen git içeriye, şampuanını dök kafana. Bir kafa kel olsun, kendine gel. Vallahi bu sefer gidiyor galiba. Abi benim çok acil enerjiye ihtiyacım var. Şu hoca gidene kadar buradan gözlüyorum zaten. Hoca gidene kadar şuralarda takılalım. Abi adam şuraya bir enerji koyar ya. Enerji de yok.
Evet arkadaşlar, bu sefer olmadı. Bug'a girdi galiba. Artık bir sonraki bölümde devam edelim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolar için arkadaşlar kanalımda oynatma listesi var. Mesela 10 liste yazdınız YouTube'a. Benim profilim çıktığı zaman sağ tarafta oynatma listesi diye bir yer var. Oraya geliyorsunuz. Oradan Scary Teacher diye tıkladığınız zaman tüm bölümlerini görebilirsiniz. Bir sonraki videoda Scary Teacher'a devam edeceğiz. GTA Online arkadaşlar şu anda mod ayarlaması falan yapıyoruz. Bunları da yaptıktan sonra yine ona GTA'ya dönüş yapacağız ama ara ara bu tarz videolar da gelecek. Kendinize bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abi bir türlü gidemedi şu hoca da ya. Beni sinir etti ya. Ha, farklı bir şey var galiba.